Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili ikizler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Haziran ayı içerisinde genel olarak kahve falına bakacağım. Bir aylık süreçte sevgili İkizler Burcu'nun hayatında neler cereyan edecek? Aşk hayatı, iş hayatı, sağlık durumu, onları neler bekliyor? Sizler neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı kahve falı bakacağım. Haziran ayınıza bakacağım sevgili arkadaşlarım. Tarotum, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili ikizler. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazırdır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili ikizler burçları. Evet, en net açılım kişiye özel açılımdadır. Bu geneldir sevgili arkadaşlarım, genel yorumdur. Herkese hitap etmeyebilir. Sevgili ikizler, evet şöyle bir başlayalım bakalım genel yorumumuza. Evet, şöyle bakalım. Sevgili ikizler. Efendim sizde de nazarın izi var. Çoğunu atmışsınız. Kabası gitmiş. Kabası gitmiş, yani sel gitmiş izi kalmış sevgili ikizler. Sel gitmiş izi kalmış ama bu negatif elektrik sizin bedeni sarmış durumda. Eliniz ayağınıza dolanıyor. İşiniz rast gitmiyor. Of küf çekmenize sebebiyet veriyor. Böyle bir şey. Çok fazla yollarınız çıkmamış sizin. Bu nazarı atmanız lazım üstünüzden. O negatif elektriği atın, karamsarlığı atın. Biraz karamsarlığınız var. Yani o bazı şeylere negatif bakma durumunuz var. Böyle bir şey çıkmış burada. Adında çok pardon E harfi olanlar feraha doğru gideceksiniz biraz, çünkü kendinizi toparlamış veya toparlamaya hazır gibi duruyorsunuz sevgili adında E harfi olanlar. Yolunuz da temiz, temiz yola doğru gidiyorsunuz. İstikamet temiz yol. Adında E harfi olan ikizlere söylüyorum. Zaten sizin çok fazla yollarınız çıkmamış. Yani belli ki sizler ikizler Haziran ayının genelinde içinde fazla ya hayal kurmayacaksınız, ya plan program yapmayacaksınız, ya çok fazla seyahatlere çıkmayacaksınız sevgili ikizler. Haziran ayı içerisinde fazla yerinizden kıpırdamayacaksınız. Yani bulunduğunuz mekan neyse en çok oralarda vakit geçireceksiniz görülüyor. Çok fazla yollarınız çıkmamış sevgili ikizler, size de soru işareti çıkmış.
Bazı dostluk ilişkilerinize de dikkat edin. Çünkü gülleriniz size hafif çaplı yan dönmüşler. Yani dostluk ilişkileriniz çok fazla sağlam görülmüyor sevgili ikizler, ama değişimler gelecek size de. İçsel olarak değişimler gelecek. Evet, sizde de yine parazit çıkmış. Sizde de var bir tane parazit. Adında E harfi olanları parazitler kaplamış. Yani negatif, olumsuzluklar, adında H harfi olan, H harfi olanlar, siz de güzel yere doğru gideceksiniz. Yurt dışına çıkma durumlarınız görülüyor. Adında H harfi olanlar, uçaklarınız çıkmış. Yurt dışına çıkabilirsiniz. Ya da yurt dışına sizi birisi alacaktı da, birisi sizi yurt dışına alacaktı, vazgeçiyor. Sizi çağırmıyor. Böyle bir şey de çıkmış burada. Sizden vazgeçmiş. 2 ay kadar sabredin. Sıkıntısı olanlar 2 ay kadar sabredin. Geçmişte size sırt dönmüş olan, size yanlış yapmış olan dostlarınız veya ex partnerleriniz, o da olabilir. Hiç fark etmiyor. Tekrarında 2 ay sonrasında sizlere dönüş yapmak isteyecekler. Böyle de bir şey çıkmış burada. Aslında onlar da stres altındalar. Onlar da karanlık içindeler. Önünü göremiyorlar. Onlar da ne yaptığını bilmiyor. Böyle bir şey var burada sevgili ikizler burçları. Ama sizler onlara yan dönmüşsünüz. Adında Z harfi olanlar biraz sıkıntı içindesiniz. Kediniz de çıkmış. Nankör bir kediniz var. Kedi size sırt dönmüş. Pek sevimli değil. Ona da dikkat edin. Dost görünümlü değil. Size yolunuzu şaşırtmaya çalışmış. Bu kedi size yolunuzu şaşırtmaya çalışmış. Yani doğru yoldan sizi yanlış yola doğru çekmeye çalışmış. Soru işaretiniz çıkmış sizin. Bazı şeyleriniz gizemde sevgili ikizler. Haziran ayı içerisinde ya biz aydınlanacak mıyız derseniz sizde biraz hafif çaplı hem değişiminiz var hem durgunluğunuz var. Tam olarak netlik yok. Tam olarak netliğiniz yok. Tek bir yolunuz var veya ikinci iki tane de küçük yolunuz var sizin. Çok fazla yollarınız çıkmamış. Bir şekilde siz de zamanla elbette küçük çaplı da olsa amaçlarınıza ulaşacaksanız sevgili ikizler, biraz soru işaretlerine dikkat etmek lazım. Zaman var diyor, zaman. Bazı şeyler gizemde diyor. Bazı şeyler bilinmez diyor. İş hayatınız iyi görülüyor, fena değil. Durgunluk var sevgili ikizler. Sağlığınız da fena değil. Şimdi içsel sıkıntılarınızı atabilecek misiniz? Aile içi sıkıntılarınızı atabiliyor musunuz? Aile içi sıkıntılar adeta göğsünüze oturmuş. Göğsünüze oturmuş bir vaziyette. Bakın burada da inmiyor aşağıya. Aşağıya inmiyor. İnmesi lazım. İnmesi lazım ki o orta kısım açılacak. Açıldığı takdirde hem içsel sıkıntılarımızı atıyoruz demektir, hem de aile sıkıntılarımızı atıyoruz demektir. Böyle bir şey burada olmadı. Sizde olmadı sevgili arkadaşlar. Çok azı indi. Olduğu gibi orta kısım duruyor. Adında S harfi, M harfi olanlar, sizler erken ferahlayacaksınız. Yine kediniz çıkmış, kedi başı çıkmış.
Kedi başınız çıkmış sevgili ikizler burçları. Sizin ne kadar kediniz var ya. Ya bu kedi de kedi dost değil. Bu kedi dost kedi değil. Nankör biri size bakıyor. İçsel sıkıntınıza bakıyor resmen. Kafası çıkmış burada da. İçsel sıkıntınıza bakıyor. Hoşuna gidiyor sizin içsel sıkıntıyı atamamanız hoşuna gidiyor. Adında Ç harfi olanlar tepe taklak olmuş bir vaziyettesiniz. Adında E harfi olanlar yine kediye dikkat edin. Kediye, nankör kediye dikkat edin, ara bozucuya. Adında F harfi olanlar sizin de peşinizde köpek var. Farkında değilsiniz. M harfine zaten sarmış. Peşinizde, resmen peşinizde. Bir tane küçük bir köpeğiniz var. Sıkıntıya girdiğiniz an size sırt dönüyor. Hani kediyi köpeği dost deriz ya, dost değiller. Siz sıkıntıya girdiğinizde size sırt dönüyor. Hemen arkasını dönüp gidiyor. Yani size hiçbir türlü yardımı yok. Sizi çıkmazdan kurtarmıyor. El uzatmıyor size. Böyle bir şey çıkmış burada. Ağaçlarınız yüzünü göstermiş. Ç harfi toparlanacaksın. Adında Ç harfi olanlar toparlanacaksınız. Hem aşk hayatıyla alakalı da temiz de bir kalbiniz çıkmış. Sevgili ikizler burçları, biraz sabredin. Bu içsel sıkıntı biraz sizi hafif sıkacak. Haziran ayı içerisinde aile içi sıkıntılar da biraz rahatsız edebilir ama kalıcı değil. Kalıcı değil. Merak etmeyin. Şimdi Haziran ayı içerisinde şans yakaladınız. Elinize fırsat geçti. Bunu değerlendirebiliyor musunuz? Ona bir bakalım. Güzel, çok güzel. Çok güzel değerlendiriyorsunuz. Sevgili ikizler, harika. Değerlendireceksiniz. Uzadı uzadıya gitti. Kısa kesmedi yani. Uzadı uzadıya gittiği için elinize geçen aşk hayatıyla alakalı olabilir. Talip bekliyorsunuzdur veya küs olduğunuz kişiyle barışmak istiyorsunuz. Böyle bir şey var. Barışma fırsatı yakaladığınızda uzun vadeli olacak. Merak etmeyin. Sevgili ikizler burçları, şimdi iş hayatınız evet sıkıntılı. İş hayatınızda sıkıntılar var. Bazılarında var. Daha sonra iyi niyet doyum gelecek iş hayatınıza. Yani Haziran'ın ilk haftası sonrasında güzellik gelecek iş hayatınıza sevgili ikizler. Aşk hayatınızda evet bazılarında bir yan dönme durumu var. Sırt dönme durumu var. Ardından mutlu aşk, ebedi doyum sizlere doğru gelecek, yenileneceksiniz sevgili ikizler. Yenilenme var. Sağlığınıza gelince memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Memnun değilsiniz. Sigarayı bırakmak isteyebilirsiniz. Alkolü bırakmak isteyebilirsiniz. Sevgili ikizler burçları, biraz kendinizi kısıtlı tutuklu hissedebilirsiniz. Ardından teselli bulacaksınız. Sağlığınızla alakalı uzun vadeli plan program yaparak teselli bulacaksınız. Planlı programlı olacaksınız. Ne diyor melekler size? Aşk diyorlar. Bir aylık süreçte size aşk veriliyor. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor melekler sevgili ikizler burçları için. Efendim bunlar genel yorum. Herkese uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili ikizler burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz benden Şengül hazırdır.
Efendim benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerin videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.